Doğası ile insanların yaşam tarzı ve ibadet şekilleri ilgimizi çektiği için Bali tatilimizde sadece turistik yerleri gezmekle kalmadık. Aynı zamanda bu kültürü de yakından tanımaya çalıştık ve tüm bu geziyi sizin için 99 saniyeye sığdırdık. Önerilerimizle başlayalım. 1. Ubud bölgesinde kalın. Hem gezilecek her yere yakın, hem doğası güzel, hem de otel ve restoran alternatifi çok fazla. 2. Motosiklet ya da araba kiralayın. Direksiyon sağda olsa da araba en iyisi. Çünkü motosiklet ile yakalanmak istemeyeceğiniz yağmurlar yağabilir. 3. Telefon hattı alacaksanız havalimanından alın. Çünkü ilginç bir şekilde merkezde daha pahalı. 4. Pazarlık yapın. Etikette yazanın yarı fiyatını almadığınız her şeyde kazıklandığınızı bilin. Gezilecek yer çok fazla. Bali'de kesinlikle tapınak görmeye doyacaksınız. Deniz kenarında, suyun içinde, tepede, yamaç kenarında, ara sokaklarda, evlerin çatısında, yani kafanızı nereye çevirseniz tapınak göreceksiniz. Sarasvati, Tirta Empul, Uluwatu, Tanah Lot ve Ulun Danu Bratan görmeniz gereken ilginç tapınakların başında geliyor. Denizi yüzmek için çok iyi diyemeyiz. En meşhur plajı Padang Padang Beach. Plaja kayaların arasındaki merdivenlerden iniliyor. Güzel fotoğraflar çekebilirsiniz ama yüzmek için eh işte diyebiliriz. Derseniz ki ben sörf yaparım, o zaman Kuta Beach'te dünyanın en güzel dalgalarını yakalayabilirsiniz. Bir de Jimbaran Beach var ama adının beach olduğuna bakmayın. Denizi yüzülebilecek gibi değil. Burada genellikle lüks oteller var. Yani Bali'de olduğunuzu bile hissetmiyorsunuz. Biz o yüzden sevmedik. Bu tarafa yolunuz düşerse Ayana Resort içerisindeki Rock Bar'a uğrayabilirsiniz. Biz bunların dışında Monkey Forest, Elephant Cave, Tegalalang pirinç tarlaları ve Tegenungan Şelalesi'ne gittik. Traditional Art Market'ten hediyeliklerimizi aldık, yoga ile tanıştık, Bali halkının ilginç ibadet ve ritüellerini izledik ve tabii ki de Bali masajının tadını çıkardık.